Hava çok sıcak. Bu durum sadece bizleri değil tüm canlıları etkiliyor. Bu yüzden yaşadığımız sokaklara bir kap su bırakmakta fayda var. Hayvanat bahçelerinde ise durum biraz farklı tabii. Hayvanların beslenmeleri mevsime göre düzenleniyor. Bursa'daki kaplumbağa ailesinin öğünleri de öyle.
Kahvaltının kokusunu alır almaz yuvalarından çıkıyor, iştahla karınlarını doyuruyorlar.
Malum havalar sıcak, serin meyveler vermek verdik, yeşillikler verdik.
Bursa Hayvanat Bahçesi'nde iki farklı türde on beş kaplumbağa var. Yedisi yeni dünyaya geldi. Beslenme planları da mevsime göre yapıldı.
Havuç, işte marul, elma, kavun, karpuz da veriyoruz.
Kaplumbağaların aynı sofra etrafındaki görüntüsü ziyaretçilere de keyifli bir seyir keyfi sunuyor. Sıcaktan bunaldıklarında ise onları görebilmek her zaman kolay olmuyor.
Sıcak, herkese sıcak olduğu için onlar da bazen serine kaçmak istiyorlar.